Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bostanımdan ıspanak topladım arkadaşlar. Dün değil ondan önce. Dün baktım dolapta sürek gidecek dedim, yavaş yavaş onu yapayım. Güzel temizledim, yıkadım arkadaşlar. Sirkeli suda da beklettim biraz. Tertemiz böyle. Şuraya da tavama da bir baş kuru soğan doğradım. 2-3 diş sarımsak doğradım arkadaşlar. 2 tane de yeşil biber attım içine. Abdullah ne yapıyorsun? Bundan önceki gelecek videomda arkadaşlar ben anlayamıyorum. İnanır mısın telefonun karanlığını, aydınlığını anlayamıyorum. Videom karanlık çıktı. Abdullah'ım şimdi geldi okuldan. Anne dedi bu dedi. Sen dedi telefonu dedi sesini kapatmışsın. Bak yapacak bir şey yok. Aydınlatma karar düğmesine basmışsın dedi. Ben de telefon hep kararmış video. Bilmiyorum arkadaşlar. Kara berekler gibi olduk aynı. <laughs> Ay ay. Videom bundan önceki videom kara berekler gibi oldu arkadaşlar. Adımıza layık olsun. <laughs> Ah Allah'ım ah. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şurada bezelyem var. Bezelye topladım. Onu da temizleyeyim de. Ondan da kızartması yapacağım. Bakalım inşallah yapabilirsem. Arkadaşlar bir tane de şöyle havuç rendeledim içine. Şöyle ıspanağımı koyacağım şimdi. İçine de arkadaşlar iki tane pırasa doğradım. Onu da bostanımdan aldım. Tabi ıspanağımı içine doğradım bunu. Bu çok arkadaşlar. Bunu makarna suyuna koyun. Yarısını da dolaba dondurucuya atacağım. Çok. Şunu da arkadaşlar makarna suyuna koyup da suyu sarkınca dondurucuma atıyorum arkadaşlar. Ne yapayım ya? Salça atmıyorum arkadaşlar ben. Ne oldu oğlum?
Ekmek yapmışsın.
Arkadaşlar pul biberim kalmamış. Eşimi aradım. Eşime söyledim. O götürüyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Market onlar yapıyorlar. İçine az bir kimyon attım arkadaşlar. Şöyle çay kaşığımın ucuyla. Karabiber attım az bir şeyden. Tuz attım. Şöyle arkadaşlar çay kaşığına da şöyle toz şeker atıyorum içine. Oh, buhar yaptı telefon. Şöyle arkadaşlar. Su döküyorum içine. Mis gibi koktu. Mis. İnsanın bostanındaki başka oluyor arkadaşlar ya. İnanır mısınız? Ben bilmiyorum ya. Kokusu bilen başka. Şöyle şu suyumu da döküyorum. İçine pirinç katacağım arkadaşlar. Böyle. Sonradan pirinç katacağım içine. Bakın. Kapağını kapatın. Şöyle bir 5 dakika kaynasacak arkadaşlar. Ondan sonra da pirincini dökeceğim içine. Arkadaşlar bezelyemi hiç ortadan bölmedim. Tuzdan da uğmadım. Böyle yağ da dökmedim. Soğan da atmadım içine. Böyle arkadaşlar ben bunu şimdi böyle kavuracağım, kızartacağım yani. Şöyle biraz bu ölsün. Ondan sonra yağ dökeceğim içine. Bir kaynama üzerine geldi. Şöyle arkadaşlar. Ben de buralarımı toplayayım. Dediğim gibi şöyle ıspanağın fazlasını da makarna süsüme koydum. Bakın arkadaşlar beyaz da suyu sarkıyor. Bu da dolaba dondurucuya atıyorum arkadaşlar ya. Elimin altında hazır bulunuyor. Arkadaşlar şöyle pirincimi göz kararı tabii tabakta kasedekini öyle bırakmayacağım. Şöyle arkadaşlar altını kısık ayarda kaynasın. Bezelyem de bura. Bu buraya takrasın arkadaşlar.
Bakınız arkadaşlar. Komecimin son hali. Bu videoda ancak nasip oldu sizlere göstermeyi. Bakın komecimin son hali. Kestim şimdi, dilim dilim yaptım. İkinci videoyu dedim atayım dedim. Ancak bu videoda şey yaptım arkadaşlar. Ama bu ekmek videom biraz karanlık oldu arkadaşlar. Telefonu ışığıyla oynamışım. Karartmışım yani, düğmesine basmışım. Ben böyle şeylerden hiç anlamıyorum arkadaşlar ya. Ben bilmiyorum ya. Valla ışığıyla karanlık açılış açamıyorum yani. Paşam geldi. Anne dedi, sen de telefon dedi şey yapmışsın. O ayarladım. Böyle arkadaşlar dedim keseyim de oturduğum yerden. Oh. Benim bu arada tüpüm de bitiyor. Ay ben şimdi tüpü de takamayacağım. Çünkü adam gelmeyince ben tüpü takamam. Bakınız arkadaşlar. Bezelye kaldı. Onun gelmesi saatine kaldı ama yemeğim pişti. Yemeğim pişti sayılır arkadaşlar. Bakınız yemeğimin son görüntüsü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu sonradan gene yağ yapacağım. İnşallah bunu olsa düşürürüm ama bunu düşüremeyeceğim. Ay anam ay. Sen ne oldu? İşte cahillik bu kadar başa bela arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın yağ götürüyorum içine. Bezelyenin içine. Bitiyor, bitiyor, bitiyor dedi benim tüpüm. Arkadaşlar bakın Gülsen ne yaptı? Tüpü devirdi. İçindeki ne olsa biraz bitsin. Artık bu bezelyeyi pişiremeyeceğim. Ancak eşim gelince pişirebilirim arkadaşlar. Bunu içine arkadaşlar dondurucumun dibinde şöyle bir iki tane çıkan senden kalma kırmızı biberim kalmış. Yemeğin içine ama ıspanak yemeğin içine koyamadım. Şöyle arkadaşlar bir iki tane de şöyle diş sarımsak attım. Hiç kesmedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle çay kaşığının ucundan da toz şeker attım. Az bir şey de tuz attım.
Vallahi kabaklarına düştüm. Hiç fark etmez. Şuna yağ yakabilsem yağ yakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya toz pul biberim yoktu arkadaşlar ama toz biberim vardı. İnce toz biberim. Bir de az bir şey nane attım arkadaşlar. Şöyle. Bunu tekrar şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah! Tüp bitti la! Tüp bitti oğlum, babayı ara! Nereymiş la? Yemeğim çok güzel oldu arkadaşlar. Bakınız. Tüpüm bitti bitti ama pişirdim yemeklerimi en son. Bezelyem bile pişti arkadaşlar. Bakınız fazla uçturmayacağım. Bunu çatalla biz. Benim bunu uşaklarım sevmez. Adam hiç yemez. Biz Esma'mla kızımla yiyoruz bunu. İki oğlan bunu yemez. Bunu alıştıramadım ben bu iki oğlanı. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bezelyemi altını kapatıyorum. Pişmez pişmez dedim ama pişti arkadaşlar. Çok şükür Allah'ıma. Şöyle. Arkadaşlar biz bunu da böyle sulu yiyoruz. Benim uşaklarım da böyle sulu seviyor bunu yemeği, böyle ıspanak yemeğini. Ben fazla böyle susuz yapmıyorum arkadaşlar. Anca işte vallahi çok şükür Allah'ıma pişmez falan dedim ben. Kısık kısık pişiriyorum gene. Bunu da kapatacağım arkadaşlar. Yani bu yemeğim de pişti. Biz sulu seviyoruz arkadaşlar bunu böyle. Çok şükür Allah'ıma. Yemekten pişti arkadaşlar. Tabii ki eşim bunları yemez. Bunu da yemez. Artık onu o dedi bana kahvaltı yaparsın dedi. Kahvaltı yerim ben dedi. O zaten arkadaşlar binde bir böyle nadir yemek yiyor. Çünkü mide rahatsızlığı var onda da. O da bir seneden beri midesinden rahatsız arkadaşlar. O yüzden fazla böyle yemek üstü git düşme yani akşamları. Kahvaltı türü yiyor. Böyle değerli takipçilerim, benim yemeklerim bu akşamlık bu kadar. Arkadaşlar zar zor yemeklerimi pişirdim. Allah'ın izniyle tüpüm yani anca anca yemeklerimi pişirdi. Az daha bir gaz, az daha yanıyordu da onu şimdi artık çay koyarken olanı biter dibinden. Yani artık eşim gelince takar onu, ben takamam. Böyle değerli takipçilerim, benim ufak da sizlere bugünlük video atmayı düşündüm yine. İnşallah beğenirsiniz, izlersiniz. Gülsen'in hali böyle. Yani yapacak bir şey yok. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalınız. Kendinize çok çok dikkat ediniz arkadaşlarım, takipçilerim.